NİJERYA açıklarında saldırıya uğrayan kargo gemisiyle ilgili hükümetin girişimleri sürüyor ama kaçırılan 15 denizciden henüz ses seda yok. Dışişleri ve Ulaştırma Bakanları ise vatandaşlarımızı haydutların elinden kurtaracağız mesajı verdi.
Korsanlar tarafından ne ailelerine ne bizlere ne de şirkete henüz bir temas da bulunmadılar.
Çok derin çalışmalarımız var. En kısa zamanda bu haydutların elinden bu vatandaşlarımızı kurtaracağız.
48 saat geride kaldı. Korsanlarla henüz temas kurulamadı. 15 gemicinin aileleri kaçırılan yakınlarından gelecek iyi haberleri bekliyor.
Bekliyoruz yani, yapacak bir şeyimiz yok. Dua ediyoruz. Yengemiz İstanbul'da bir tane çocuğu var. Onlar da perişan vaziyette bekliyorlar yani.
Cumartesi günü Nijerya açıklarında deniz haydutlarının saldırısına uğradı Mozart isimli kargo gemisi.
İkinci mühendis öldü. 15 kişiyi aldılar. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şarapnel var. Kurşun var. Ben de bacağımdan yaralandım.
Körfez bölgesinden geçiyorum demişti kendisi. Korsanlar da bizzat kendisi görüyordu etrafta. Tehlikeli bir durum demişti. Sonradan cumartesi günü haber aldık işte.
Silahlı ve sopalı saldırganlara karşı mürettebat 6 saat direndi ama güvenli odanın demir kapısını kırmayı başardı korsanlar. Azerbaycanlı ikinci mühendis hayatını kaybetti.
İslam'a uygun bir şekilde cenaze işlemleri yapıldı. Cenazemizi Türkiye üzerinden de kardeş Azerbaycan'a ulaştıracağız.
Korsanların kaçırdığı 15 gemicinin akıbeti hakkında henüz haber yok. Yaralı 3 personelse elektronik donanımları köreltilen gemiyi zorlukla Gabon'a ulaştırdı. Türk Büyükelçiliği'nin devreye girmesiyle yerel güvenlik güçleri gemide önlem aldı.
O bölgede genellikle gemiler daha önce de saldırılar olduğu için ilave tedbirler alıyorlar. Diğer şirketler için de herkes için de bir ders olur ki bu bölgede ilave güvenlik tedbirleri alırlar.
Mürettebatın endişe içindeki yakınları sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin de mağduru. Vedat Aksan'ın ailesi o haberlerden birini okuyunca oğullarının kurtarıldığını sandı ama sevinçleri kısa sürdü. Baba Murat Aksan'ın yanında Ulaştırma Bakanı vardı bugün.
Bulunmuş, bulmuşlar. Çocuğu bulmuşlar. Mutluyum. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin.
Abi için rahat olsun. İnşallah en kısa zamanda getireceğiz oğlunu sana.